Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda arkamda görmekte olduğunuz A O C Q otuz iki P iki kod adlı otuz bir buçuk inç boyutlu yetmiş beş hertz dört M S I P S panelli devasa bir ekran incelemesini yapacağım. İncelememize ürünün kutu içeriğiyle başlıyoruz.
A O C Q otuz iki P ikinin devasa kutusunu açtığımızda karşımıza monitörün kendisi, yükseklik ayarı ve pivot özelliğine sahip olan stand mekanizması, geniş bir ayaklık, bir adet H D M I kablosu, bir adet DisplayPort kablosu, bir adet güç kablosu ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Monitörü monte etmek oldukça kolay. Stand direği monitöre kolayca oturuyor ve otomatik olarak kilitlenebiliyor. Ayaklıksa parmağınızla sıkabileceğiniz tek vida aracılığıyla kolayca monte ediliyor arkadaşlar. İsterseniz bu monitörü VESA mount'la da kullanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. otuz bir buçuk inç boyutlu dev gibi bir monitör olan A O C Q otuz iki P iki geniş bir çalışma alanı isteyenlere hitap ediyor. Monitör dokuz buçuk kilo ağırlığa sahip ve geniş bir masaya ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Bu monitörü kullanmak için masanızda en az yetmiş beş santim genişlikte ve yirmi sekiz santim derinlikte bir boş alana ihtiyacınız olacak. Monitörün çerçeveleri boyutuna göre ince, sağ alt kısımda bize doğru bakan fonksiyon tuşları da hemen dikkat çekiyor. Bence fonksiyon tuşlarının bu şekilde olması çok büyük bir ergonomik avantaj sağlıyor. Bu tasarım detayı sayesinde hem tuşların ne işe yaradığını öğrenmek için vakit harcamıyorsunuz hem de tuşlara basarken karışıklık yaşamıyorsunuz. A O C Q otuz iki P iki konfor açısından çok iddialı bir monitör. Ekran kendi ekseni etrafında yüz seksen derece dönebiliyor, yüz elli milimetreye kadar yükseklik ayarı yapılabiliyor, öne ve arkaya beş ila yirmi bir derece arasında eğilebiliyor. Hatta isterseniz bu monitörü dikey olarak da kullanabiliyorsunuz. Ekran karşısına geçtiğinizde oturma pozisyonunuza uygun görüş açısını ayarlamanız sadece saniyeler alıyor. Monitörün ayaklığı fırçalanmış metal görünüme sahip olan oldukça geniş boyutlu bir tablo olarak karşımızda. Düz bir zemine sahip olduğu için bu alanı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin monitörün U S B portuna telefonunuzu takıp bu ayaklığa koyarak hem cihazınızı şarj edebilir hem de bildirimlerinizi kontrol edebilirsiniz. Monitörü ayakta tutan standın ortasında kabloları geçirebileceğiniz bir boşluk da unutulmamış. Görüntü ve güç kablolarını bu boşluktan geçirdiğiniz takdirde çirkin görünen kablo manzaralarından kurtulabilirsiniz. Giriş çıkış yuvalarına baktığımızda ise iki adet H D M I bir nokta dört yuvası, bir adet DisplayPort bir nokta iki yuvası, toplam dört adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A yuvası, bir adet üç buçuk milimetre kulaklık çıkışı karşımıza çıkıyor. Monitörün sağ yanındaki kolayca ulaşılabilen iki U S B yuvasından biri, yani sarı renkli olan hızlı şarj desteğine sahip. Bu yuva üzerinden akıllı telefonunuzu ya da diğer mobil cihazlarınızı kolayca şarj edebilirsiniz. Monitörde iki adet H D M I, bir adet DisplayPort yuvası bulunduğu için bu monitöre üç cihaz bağlayıp tek tuşla geçiş yapabilirsiniz. Örneğin bir masaüstü bilgisayar, bir oyun konsolu ve bir Android T V Box'ı bu monitöre bağlayarak tek tuşla geçiş yaparak kolayca kullanabiliyorsunuz. Monitörün arka kısmında iki adet üç wattlık dahili hoparlör bulunuyor. Bu hoparlörlerin ses kalitesi ve ses gücü çok üst seviyede değil, ancak hoparlör ya da kulaklık bulamadığınız durumlarda gayet iş görür yapıdalar. Dahili hoparlörlerin ses seviyesini küçük bir örnekle sizlerle paylaşıyorum.
Tasarım açısından konuyu toparlayacak olursak A O C Q otuz iki P iki çok ergonomik bir otuz bir buçuk inç Q H D monitör olmuş. Monitörün yükseklik ayarı ve pivot kullanım imkanı sunması çok büyük avantaj sağlıyor. Bunun dışında bize doğru bakan fonksiyon tuşlarının kullanım kolaylığı da benim çok hoşuma gitti. Şimdi monitörün donanım özelliklerine göz atmaya başlayalım. A O C Q otuz iki P iki otuz bir buçuk inç yani seksen santimetre diagonal boyuta sahip olan iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel yani Q H D çözünürlüklü yetmiş beş hertz yenileme hızı ve dört mililisaaniye tepki süresi sunan bir I P S monitör. Monitörün ekranı dev gibi ve Q H D çözünürlük sayesinde son derece geniş bir çalışma alanı sağlıyor. Ekranın paneli üç H sertliğe sahip mat kaplamayla korunuyor. Bu kaplama hem dayanıklılık sağlıyor hem de ışık yansımalarını minimuma indiriyor. Güneşli ortamlarda bile ekranda fazla parlama görmeyeceksiniz arkadaşlar. W L E D arka aydınlatmalı I P S panel maksimum iki yüz elli nit parlaklığa, bine bir akıllı kontrast oranına ve elli milyona bir dinamik kontrast oranına sahip. Monitör koyu siyahlar ve parlak beyazlar yansıtabiliyor. Maalesef H D R özelliği yok ama siyah doygunluğu bence gayet yeterli seviyede. Karanlık sahnelerde rahatsız edici bir ışık sızmasına rastlamadım. Monitörde bence bir ışık sızması problemi bulunmuyor. I P S panelin avantajıyla yüz yetmiş sekiz dereceye yüz yetmiş sekiz derece görüş açılarında görüntü yansıtabilen monitör kenarlardan baktığınızda bile görüntüyü bozmuyor. Yine I P S panel avantajıyla monitörün renkleri oldukça doygun ve canlı görünüyor. A O C Q otuz iki P ikinin renk değerlerine baktığımızda ise yüzde yüz iki S R G B, yüzde yetmiş beş Adobe R G B ve yüzde yetmiş iki N T S C renk gamı olduğunu görüyoruz. Bu değerler bence monitörün fiyatı göz önünde bulundurulduğunda gayet yeterli seviyede. Bu monitörle grafik tasarım, fotoğraf düzenleme ve video kurgu işleri rahatlıkla yapılabilir. yüzde yüz iki S R G B renk gamı birçok profesyonel kullanıcının beklentilerini bile karşılayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki piyasada bundan çok daha iyi renk değerlerine sahip monitörler bulabilirsiniz. Ancak buradaki değerlendirmeyi ürünün fiyatına göre yapmak gerekiyor. Daha yüksek renk gamına sahip olan monitörlerde fiyatın en az ikiye katlandığını görürseniz şaşırmayın. Monitörde ayrıca düşük mavi ışık ve titreşimsiz ekran teknolojileri de bulunuyor. Bu teknolojiler uzun süre bilgisayar başında kalanlar için son derece önemli. Bu monitör daha az göz yorgunluğu ve daha az baş ağrısıyla uzun süreler boyunca çalışmak için tasarlanmış ideal bir monitör. A O C Q otuz iki P iki ile biraz oyun deneyimi de yaşadım arkadaşlar. İşten arta kalan vakitlerinizde oyun oynayabileceğiniz bir monitör olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu monitörde griden griye dört mililisaaniye tepki süresi, yetmiş beş hertz yenileme hızı ve görüntü yırtılmalarını ortadan kaldıran Adaptive Sync teknolojileri bulunuyor. Monitörün kontrol panelinde farklı oyun türleri için renk ön ayarları ve overdrive özelliği bulunduğu da dikkatimden kaçmadı. Yani A O C bu monitörde oyuncuları da unutmamış diyebiliriz. otuz bir buçuk inç ekran boyutu rekabetçi oyunlar için fazla büyük kalıyor olsa da yarış oyunları, spor oyunları ve hikaye tabanlı oyunlarda çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Bu monitörü ister bilgisayarınızla ister oyun konsolunuzla rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Verdiğim tüm bilgilerin ardından geldik sonuca, yani Cihaz T V'nin yorumuna. A O C Q otuz iki P iki geniş çalışma alanını Q H D çözünürlükte sunan ergonomik ve akıcı bir I P S monitör olmuş. yüzde yüz iki S R G B renk gamına sahip olan I P S ekran her açıdan doygun renkler sunmayı başarıyor. Çok pencereli çalışma düzeninde ya da geniş timeline alanı isteyen işlerde bu monitörün rahatlığını hemen hissedeceksiniz. yetmiş beş hertz dört M S'lik ekran paneli oyunlarda da tatminkar bir performans veriyor. Şu an piyasadaki otuz bir buçuk inç boyutlu yetmiş beş hertz I P S ekranlı ve pivot özelliğine sahip olan monitörler arasındaki en uygun fiyatlı seçeneklerden biri olan bu monitör bence rahatlıkla tercih edilebilecek, fiyatının hakkını veren bir ürün olmuş. Ürünün güncel fiyatına ve satış linklerine videonun altındaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak içinse Cihaz T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.